Hadi bakalım.
Bak hem öncüsün bir de küllerinden doğuyorsun. Evet.
Onlara birer şey bulmaya çalıştım bu hafta.
Ya inanılmaz şeyler geliyor sevgili koç. Geçen hafta çok kötüydün. Yüzün asıktı, düşüktün.
Geçen hafta kim iyiydi bana bir söyle.
Hiçbirimiz.
Hepimizin anası ağladı azıcık da.
<laughs> Ay geçen haftayı hatırlamak bile istemiyorum.
Canım anam. Vallahi çok kötü bir haftaydı.
Bu haftanın ağlayanları var mı, ağlayacak olanları?
Bu yok, ağlamak falan yok arkadaşlar. Ağlamayı falan bırakın. Toplumsal olaylar, evet. Şimdi Güneş Oğlağa geçerken dünyada böyle bir sınır güvenliğini bize hatırlatan stres verici şeyler olabilir. Özellikle ocağın ilk bir haftasına kadar birazcık açılar sert. Ama bireysel olarak psikolojimizi sağlam tutalım. Çünkü Jüpiter-Venüs üçgeni bize diyor ki, az önce dedin ya, boş ver taklit ediliyorsun. Aynen böyle bakmamız lazım. Yani şuradan baktığında seni mutsuz ediyorsa bakış açını değiştireceksin.
%100.
Akıllı olan, akılcı olan, çalışkan olanlar için, iyi niyetli olanlar için tam bir barış rüzgarları zamanı. Hatta enteresan, bazı ülkeler arasında ateşkes haberleri de gelebilir. Yani savaş inşallah gelir.
Ay inşallah.
Hiç öyle bir meymenetiniz yok ama inşallah gelir.
Dünyada barış, yurtta barış.
Ben de yaşlı nenelerimiz gibi.
İnşallah. Gerçekten çok üzülüyoruz.
<laughs> Çok üzülüyoruz ya. Vallahi Allah yeter artık.
Ölen bebeklere, kadın, erkek, şiddet gören, eziyet gören tüm canlılar için gerçekten çok üzgünüz.
Çok üzülüyoruz ve daha kötüsünü söyleyeyim mi?
İnsanın yüreği de ağlanıyor.
O kadar kötü şey gördük ki artık duygularımızı da yitirmeye başladık. Bir tuhaflaştık hepimiz. Yani dünya insanı da artık ne yapacağını bilemiyor.
Değil mi?
Elin ermiyor, gözün görmüyor, gidip yardım edemiyorsun ama izliyorsun. Bu çok kötü bir şey.
Evet.
Bu çağın en büyük sorunu bence. İnşallah barış diliyorum. Jüpiter-Venüs üçgeni evet bazı ülkelere barış getirebilir.
İnşallah.
Şu an savaşta olan veya kötülük peşinde koşanlara inşallah Allah kalplerine sulh versin.
İnşallah.
Barış getirebilir.
Koçlar kulağım çınlıyor. Diyorsunuz ki artık geçsene koça.
Ya yeter bu Mine'den ya.
<laughs>
Yeter artık ya bu Mine'den.
Öyle demiyorlardır da Nur bir sus da koça geçsin. Ha?
<laughs> Sen değil ben susmalıyım da. Neyse. Beni de susturabilene aşk olsun. Küllerinden doğan öncü demişiz koça.
Evet.
Neden? Çünkü gerçekten sevgili koç, Güneşin Oğlak Burcu'na geçmesi seni böyle hani böyle yatağından böyle annemiz bizi sarı bezle vurarak kaldırırdı ya. Var mı senin annenin öyle huyları? <laughs>
Ya benim annemin çok pis bir kaldırma huyu var. Mesela yatakta yatarsa gelir yorganı açar.
Sus. Ha, sıcacık yatağındasın anne.
<laughs> Hadi kalk.
Kalk. Kalk diyorum sana sarı bezle. Kalk aşağı. Ya da işte yatağa yorganı çekmeler filan. Ve benim annem çok güzel uyandırırdı yine de ya.
Anneler ya.
Canım annem benim. Şimdi koçları hayat öyle kaldırıyor. Kalk bakalım, sarı bezle vuruyor. Kalk ayağa, çabuk çalışma zamanı.
Toparlan.
Fırsatlar var, gelenler var, işler var, kariyer planları var. Hadi bakalım kalk, harekete geç. Koç ve yükselen koçlar için kariyer hayatlarında fırsatlarla karşılaşma dönemi başlıyor.
Süper.
Şimdi bu aralar sevgili koçlar özellikle son 10 gündür hukuki bir konu, ayrıldığınız eş, eski sevgili veya böyle sürekli sizinle didişen insanlar yüzünden kafanız böyle çorba gibi olmuş olabilir. Sanki hiç sonuçlandıramayacağınız, Allah'ım ben ne yapayım artık, hani dua edeyim bari diye böyle sıkışıp kaldığınız mevzular olmuş olabilir. Kendinizi böyle bir kuyruğunu kovalayan kedi gibi de hissetmiş olabilirsiniz. Hani ben benzetme yapıyorum, siz kendi hayatınıza göre alın. Bu son 2 gün İnşallah böyle niyetinizi sakın bozmayın. Gerçekten bir hukuki konuda, gerçekten bir eğitim, akademik veya iletişim konuda bir şeyleri sonuca bağlayabilirsiniz. Allah'ın o yardımını görebilirsiniz. Bunun dışında çok hayal ettiğiniz, çok istediğiniz, çok niyet ettiğiniz bir şeyin gerçekleşme ihtimali son derece yüksek. Bu aralar ya kardeşinize ya çok sevdiklerinize sevineceksiniz ya da sizin kutlamalarınız olacak, sevineceksiniz.
İnşallah.
Tayin, atama, yükseliş, evlilik, nişan, kardeşlerinizin mürüvveti, bir anlaşmanın onaylanması, size ek gelir getirecek harika bir para fırsatının tekrar gündeme gelmesi, geçmişte olan bir şeyin özellikle Jüpiter'in de retrosunu düşecek olursak veya keşke şöyle olsa dediğiniz bir şeyin gündeme gelmesi ve sizin için başarı adımları atması söz konusu olabilir. Tabii şimdi Güneş Oğlağa geçtiği zaman sizde hem gerilim olur hem harekete geçme arzusu olur. Önümüzdeki yaklaşık bir aylık süreçte aile ilişkileri, kariyerle alakalı konular, tayin, atama, bir makamdan başka bir makama geçme, markalaşma süreciniz veya kendinizi var etme süreciniz olacak ve bu konuda da son derece güzel adımlar atabilirsiniz. Yapmamanız gereken şey ne? Öfkeli olmayın. Bir hani işiniz olacakken böyle gereksiz insanlar yüzünden öfkenize kapılıp o işin bozulmasına müsaade etmeyin. Aceleci olmayın. Hayallerinize kapılıp gerçeklerden de çok uzaklaşmayın. Bir ayağınız hep yerde olsun. Ve size şöyle bir olumlama verdim. Cesaretimle yeniliklerin öncüsü oluyorum. Ben bir markayım. Ben yeniliklerin öncüsüyüm. Ben başlatıcı insanım. Gerçekten öyle bu arada zodyaktaki yeri. Güçlü adımlarla hem kendim hem başkaları için, sevdiklerim için de diyebilirsiniz buna. Çünkü her başkasına da güzellik oluşturası gelmez şimdi koçun. Sevdiklerime güzellik oluşturuyorum.
İçinden gelmez.
Sevdiklerim, ay kim gelir ki bu arada? Hem başkaları için güzellikler oluşturuyorum.
Ay bazıları strateji yapabilir de koç yani mümkün değil, değil mi?
Yapamaz. Yapamaz koç. Koçtan önce burç yok. İlk burç koç.
Evet.
Geçmişi yok. Yaşlı ruh yok. Ruhu çok küçük, çok genç, çok toy ve çok her zaman direkt.
Bünyesine fazla gelir.
Ha, fazla yapamaz öyle rol filan.
Ya yerim sizi, enerjinizi hiç.
Rol kesemez koç.
Bir de der ya böyle, ah ben uğraşamam. Ya ben bunu olduğu gibi söylerim.
Öyle aynen.
Öyle çılgın da bir enerjisi var. Biz de sizin o çılgınlığınızı